Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Yeni bir kayıt videosuyla karşınızdayım. Bugün Street Fighter iki Deluxe Mügen versiyon oyununu oynayacağım sizlerle. Ee, geçenlerde görmüştüm bu oyunu. Arkadaşım birisi grupta paylaşmış. İlgimi çekti, ee, indirdim. Sizlerle de paylaşmak istedim bu oyunu. Güzel bir oyun. Ee, dosyası ve linki bende mevcuttur. İsteyen arkadaşlar olursa e, paylaşırım. Hatta e, videonun altına da linkini ekleyeceğim. Oyunu baştan bir e, açmak ve ayarlamak istedim. Arcade stick, joystick olan arkadaşlar varsa şöyle oyunumuzu açalım. Esc tuşuyla oyunun içerisine giriş yapıyoruz. Klavyenin aşağı yukarı tuşlarıyla şuradan opsiyon ayarlar moduna giriyoruz. Options mode. Şuradan F bir yazan yere, input config yazan yere geliyoruz Enter'la. Burada en başta, e, şey var. Klavye tuşlarını ayarlamak için buraya tıkladığınızda bakın klavye ayarları, hangi tuşları ayarlamak istiyorsanız buradan F bir tuşuna basıyorsunuz. Atacağınız tuşları ayarladığınız zaman oyunu oynayabiliyorsunuz. Ben bende joystick olduğu için şuradan joystick config, yani joystick yapılandırmaya gireceğim. Enter diyorum. F bire basıyorum. Up yukarı, down aşağı, left sol, right sağ. Buradan, eee, A B C dediği yerler küçük tekme, orta tekme, büyük tekme, X, Y, Z dedikleri de, e, dediği de küçük yumruk, orta yumruk, büyük yumruk. Burası da start, başlatma. Buna da bir tuş atadıktan sonra Esc yapıyorum. Buradan çıkıyorum. Gördüğünüz gibi, e, joystick'i de gördü. Şuradan Game Start yapıyorum. Ben bu ikiyi seçeceğim. Gördüğünüz gibi, e, bayağı bir karakter var. Güzel bir Mügen versiyon olmuş. Fatal Fury, King of Fighters eski serilerden bayağı bir, e, Final Fight, ondan sonra Gördüğünüz gibi Fumo var. World Heroes miydi? Neydi bu oyunun ismi? Dünya Kahramanlarıydı. Burada Hanzo'yu göremedim. Ben mi göremedim? Hanzo'yu göremedim. Bakın şu oyunu da hatırlamışsınızdır. İsmini unuttum. Bu da az jetonumu yemedi bu oyunda. Eh, ben Hanzo'yu göremedim ya. Bakın Rugal var. Aslında Rugal'la oynasak mı acaba? Omega Rugal var. Hele bir Rugal'ı seçeyim ya. doksan beşte nasıl oynardık? Bu Rugal'la nasıl oynardık? Şimdi unuttuk. Aslında ben Akuma ile Guiki ile oynayacaktım da Rugal'ı görünce onunla bir oynamak istedim. Hadi oğlum, bu kadar sürmemesi lazım yüklenmenin. Hadi. Ben aslında bir test sürüşü yapmıştım oyunda. Akuma ile oynamıştım, Guiki ile. <clears throat> Yani bu kadar sürmüyordu ama şimdi ilk defa Rugal'ı aldım. Niye bu kadar uzun sürdü yüklenmesi?
Round one, fight!
Normal Rugal'ı mı alsaymışım acaba?
Geri döneyim, normal Rugal'ı alayım. doksan ve doksan dört ve doksan beşteki Rugal olsa gerek. Yani bayağı bir kalabalık karakter var oyunda. Vallahi unuttum ya. Süper nasıl yapılıyordu? Süper var mıydı? Yok muydu? doksan beşte ne oynardım ben burada ya?
Vay, şampanya, şampanyaları da geldi beyefendinin. Neyse biz, biz karakterler var. Bakın Takuma var. Fatal Fury karakterleri var. Ha, Hanzo buradaymış. Bir de Hanzo ile oynayalım. Normalde yüklemesi bu kadar sürmüyordu ama bu karakterlerle oynadığım için mi acaba hemen anında açılıyordu. Zaten e, Hanzo'dan sonra ben normal Akuma ile oynayacağım. Bir iki e, round oynayayım. Ondan sonra e, kaydı sonlandıracağım. Fazla uzun olmasını istemiyorum videonun. Zaten görüyorsunuz. Geç yükleniyor. Niye böyle oldu onu da anlamadım yani. Dün dediğim gibi Akuma ile bir test sürüşü yapmıştım. Hani çok çabuk yükleniyordu oyun ama. Neyse. Şu Hanzo'yu da bir test edelim. Ondan sonra Akuma ile bir iki round oynayıp kaydımızı sonlandıralım. Bu arada e, linki paylaşacağım. İndirmek isteyen arkadaşlar olursa e, biraz e, başta da ayarları yaptım, gördünüz zaten. Yine takıldığınız yer olursa da yorumlarda belirtin. Yardımcı olurum. Oyunu indiriyorsunuz. Sadece e,
One, fight!
Round two, fight!
Vallahi şu anda bu hareketi nasıl yaptım onu da anlamadım ama. Vay. Vay. Güzel olmuş ha.
Fight!
Bu az önceki hareketi nasıl yaptın? Vallahi.
Round two, fight!
Heh. Küçük yumrukla küçük yumrukla iki kere bomba atma. Ryu'nun süperi gibi. Vay. Bu da ters bomba arkadaşlar. Güzel.
Fight!
Bu da hangi oyunda o bir Samurai Shodown'da mıydı? Neydi o bir ninja vardı. Onun bombasına benzettim ama ninja mıydı? Ne o karakter hatırlamıyorum. Dilimin ucunda.
Yakın olması lazım. Güzel. Valla bayağı bir hoşuma gitti. Yapma be. Aa, valla bayağı bir güzel olmuş hareketler. Aha, araba kıracağız. Mercedes Benz. Oo, bayağı güzel olmuş be. <laughs> Final Fight'taki adam. Burada e, tabii saçmalamışlar. O kadar da olur yani. Bu kadar güzel bir oyunda. Vay. Böyle bir şey mi çıktı? Tabii adam peki bir şey olmuş. Bug mu derler ona, ne derler?
Round one.
Simmons. Hoş. Oyunda bir de eksik. Bu süper ne zaman doluyor? Nasıl doluyor?
Sana bir combo yapamayacak mıyım ben?
Round two, fight!
<laughs> Ha, gülüyorsun bir de. Vay.
レ
Ne yapacaktı acaba? Vay. Ama gerçekten güzel olmuş ya.
Fight!
Şu kombosu vardı orijinal oyunda. Tuşa bastığınız zaman şey yapardı. Onu yapmıyor.
精進なされよ。
Bu arada dediğim gibi fazla uzatmak istemiyorum. Ben Akuma ile oynayacaktım ama Hanzo da bayağı bir hoşuma gitti. Süperi niye yapmıyorsun? Dediğim gibi e, süperlerin nasıl olduğunu, nasıl ne olduğunu bilmiyorum. Göstermiyor. Böyle sallamasyon yaptım. Bakın bu da farklı bir şey. Burada bitireceğim kaydı. Ee, ana derken Goiki geldi. Benim seçeceğim adam. Neyse. Bunu oynayalım.
Gel bakayım. Seni de dövelim ondan sonra. Güzel. Burada bitirelim arkadaşlar. Dediğim gibi oyun bu şekilde. Ee, ben akşam pek fazla adamları dolaşmadım. Bakın Sheng Long varmış burada. <clears throat> Güzel. Ryu Ken varmış. Bir de şu Sheng Long'la oynayayım mı? Hadi bir round da bundan oynayayım da. Hiç oynamamıştım bu Sheng Long'la.
Fight!
Oho. Yukarıdan da atıyor herhalde. Vay. Sheng Long.
Round two, fight!
Ay, güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun bayağı bir akıcı. Çok çeşitli karakterler var. Hepinize tavsiye ediyorum. Dediğim gibi açıklamaya da linki bırakacağım. Bakın Haggar var. Cody var. Guy var. Robert. Yani bayağı bir çeşitli karakterler var. Ee, ama Mortal Kombat karakterleri de olsaymış daha iyi olurmuş diyeyim. Evet, Mortal Kombat karakterleri yok. Bakın ilk Street Fighter oyununun karakterleri bile var. Ryu'ya bakın, Ken'e bakın. Ama dediğim gibi Mortal Kombat karakterleri de olmuş olsaydı bence çok iyi olurdu. Oyun hakkındaki yorumlarınızı ve görüşlerinizi de yorumlarda bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka oyunlarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.